Tüm dünyayı kaplayan bir salgınla karşı karşıyayız. Ülkemizde buna yönelik bilincin son derece yüksek olduğunu sevinerek izliyoruz. Vatandaşlarımızın hükümet tarafından açıklanan tedbirlere uyma bilincinin yüksek olduğunu, kurallara uyulduğunu görüyoruz. Ülkemizde de tüm kurumların kurallara uyma, virüs salgınının önüne geçme anlamında elinden gelen katkıyı koyması gerektiğini düşündüğümüz için bizim bölgemizde Konyaaltı'nda 75 yaş üzeri denilen risk düzeyi daha yüksek olan vatandaşlarımızın evlerinde daha iyi korunacaklarını gördüğümüzden dolayı onların temel ihtiyaçlarının karşılanması anlamında belediye olarak biz onların yanında olacağız. Vatandaşlarımızın dün Sağlık Bakanımızın da açıkladığı gibi belli bir süre evlerinde kalmalarında büyük fayda var. Bunu sağlayabilmek için onların temel ihtiyaçlarının dışarı çıkmadan görülmesine yönelik bir sistem kurduk. 75 yaşın üzerindeki yurttaşlarımız, kronik rahatsızlığı bulunan yurttaşlarımız ve evde bakıma muhtaç olan yurttaşlarımızın tamamına onlar evden çıkmadan biz giderek ihtiyaçlarını göreceğiz. Buna raporlu ihtiyaçlarının, raporlu ilaçlarının temini, temel gıda ihtiyaçlarının temini, evde temizlik ve bakım hizmetleri gibi hizmetler de dahil. Belediyemizdeki ekiplerimiz ihbar hattımıza gelen veyahut da talep hattımıza gelen talepler doğrultusunda oralara gidecekler. Konyaaltı bölgemizde yaşayan vatandaşlarımız da 245 55 15 numaralı telefonumuzu aradıklarında belediye görevlilerimiz onlara giderek yardımcı olacaklar. Geçici bir dönem olduğunu bilmek lazım. Bu konuda en önemli önlem insanların çok sık kalabalık bir şekilde bir araya geldikleri ortamlardan uzak durmak olduğunu tüm bilim adamları söylüyorlar. Buna uymak gerekli, muhakkak uymak gerekli. Bu dönemde mümkün olduğunca kalabalık yerlere gitmemek gerekli. Dün Sağlık Bakanımızın açıkladığı gibi çok acil durumlar dışında evden çıkmamayı uygulamak gerekli. Biz de belediye olarak bu yönde insanların evde mağdur olmaması, temel ihtiyaçlarını karşılamaları anlamında onlara yardımcı olmak adına yanlarında olacağız. Tüm vatandaşlarımızdan ricamız açıklanan tedbirlere uymaları, hijyen konusuna dikkat etmeleri, bağışıklık sistemlerini güçlendirecek yönde beslenmeye dikkat etmeleri, dinlenmeleri, vücutlarını yormamaları, yani hastalığa karşı direnci zayıflatacak tüm faaliyetlerden, davranışlardan uzak durmaları. Ricamız budur. Hiçbir virüs kararlı insanların yapacağı mücadeleden daha güçlü değildir. Bunu bilmelerini isteriz. Devletimizin tüm birimleri, belediyelerimiz bu konuyla mücadele için onların hizmetindedir. Hiçbir mağduriyet yaşamadan tüm isteklerini, taleplerini belediyemize iletebilirler. Her zaman onların yanındayız. Bunu söylemek isteriz. Bu salgını inşallah atlatacağız. Hep beraber mücadele ederek bunu atlatacağız.
Diğer dünyada, başka ülkelerde görülen gibi trajik boyutlara gelmeden biz Türk milleti olarak inşallah bunu yeneceğiz hep beraber. Belediye ile ilgili işlemlerini zaten bizim internet sitemizdeki online işlemler menüsünden kolaylıkla yapabilmekteler. Ama onun dışında zaten biz vatandaşları hiçbir konuda çok acil olarak gelin şu işinizi belediyede halledin diye bir uygulamayı yapmıyoruz. Hatta bir takım yükümlülüklerini esnettik, öteledik, erteledik. Dolayısıyla çok elzem durumlar dışında evden çıkmamaları kendileri için de iyi olacaktır.